Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar birinci dönem ikinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor ve bu metinle alakalı burada bir e, boşluk doldurmalı ifadeler verilmiş. Bu metni okuyarak buna uygun olarak arkadaşlar buradaki bize verilen yerleri doldurmamız istenilmekte. Gelin birlikte okuyalım. Hi, I am Mehmet. Merhaba, ben Mehmet. Here, here's a map of my neighborhood. Burada benim çevremin bir haritası var. I live in a big house. Ben büyük bir evde yaşamaktayım. There is a stationery, stationery behind my house. Benim evimin arkasında kırtasiye var diyor. E, evinin arkası neresidir? Burasıdır arkadaşlar. Ve burada ne varmış? Stationery yani kırtasiye varmış. Buraya da yazalım hemen kırtasiyenin olduğunu. Sonra there is a grocery, a school and a bakery opposite my house. Burada evinin karşısında manavın, okulun ve fırının olduğunu söylüyor. Zaten burada manav verilmiş. Burada okul ve fırını buraya yerleştirmemiz gerekiyor. iki ya da üçten birisi okul, birisi de fırındır. Bakalım devam edelim. The school is between the bakery and the grocery. Burada okulun e, fırınla manav arasında olduğundan bahsetmekte. O zaman okul fırınla manav arasındaysa buradaki üç numaralı yere okul dememiz gerekiyor. School burası olacaktır. O zaman ikiye de ne kaldı diyebiliriz. Baktığımızda bakery, fırın kalmıştır. Sonuç olarak okul manavla fırının arasındadır. Between arasında demek. Sonra devam edelim. There is a cafe in the park. Parkın içinde bir ka- kafe var deniliyor. Bu kafeyi de buraya yazmış olalım. Bu şekilde arkadaşlar bize verilenlere göre buradaki haritayı tamamlamış oluyoruz. İkinci bölümümüze devam edelim. Burada da bu sefer bize oyunların isimleri veriliyor. Bu oyunların isimlerini oyunların resimleriyle eşleştirmemiz istenilmekte. A'ya bakalım. Hide and seek. Hide and seek ne demektir? Kör, e, saklambaç demektir arkadaşlar. Bunu da A ile en uygun resim olan buradaki saklambaçla eşleştirmemiz gerekiyor. Hide saklanmak demek zaten. Direkt buradan saklambaçı söyleyebiliriz. A'yı hemen son resmimizle eşleştiriyoruz. B'ye bakalım. Keepy uppy deniliyor. Keepy uppy ise top sektirme demektir. Ve buradaki resmimize de top sektirildiği için buraya da B'yi yazalım. Hopscotch, hopscotch ise ne demektir? Seksek demektir. Sekseki de hemen C ile burayla eşleştiriyoruz. Dodgeball ise yakan top demektir arkadaşlar. Bakın zaten top var sonunda, ball var. Bunu da D ile buradaki yakan top resmiyle eşleştiriyoruz. Yo-yo sizlerin de bildiği gibi bu şekilde oynanan bir oyundur.
E'yi de ilk resmimize eşleştirelim. Origami, origami de kağıt katlama sanatıdır. Japonlara ait bir sanat arkadaşlar ve buradaki çocukta gördüğünüz gibi kağıt katlama sanatı yani origamiyi yapmaktadır. Bu şekilde bu oyunların isimleri de bizim için oldukça önemli. Bu yazılımız için bilmenize fayda var. Buraya yıldızımızı atalım. C bölümümüze geldi sıra. Burada da arkadaşlar gene okuyacağız ve okuduktan sonra buradaki ifadelere gülen surat veya ağlayan surat şeklinde, üzgün surat şeklinde, yani seviyor mu sevmiyor mu bunu belirtmemiz gerekiyor. Ali için konuşacağız. Bakalım, okuyalım. Ali lives in Kastamonu. Ali Kastamonu'da yaşıyor. And his hobby is playing basketball with his friends. Ve onun hobisi neymiş? Arkadaşlarıyla beraber basketbol oynamakmış. He also, ayrıca he also likes collecting stamps. Ayrıca o pul koleksiyonu yapmayı sevmekteymiş. But, ama he doesn't like playing soccer. O futbol oynamayı sevmez deniliyor. At home, evde he plays computer games. O evde bilgisayar oyunu oynarmış. Buna göre neleri seviyor, neleri sevmiyor buna bir bakalım. Onun hobisi neydi? Basketbol oynamakta arkadaşlarıyla beraber. Hobisi ise o zaman kesinlikle sevecektir. Gülen suratımızı basketbolun altına çiziyoruz. Sonra arkadaşlar collecting stamps ne demektir? Pul koleksiyonu, pul toplamak anlamındadır. Pul koleksiyonu yapmak anlamında. Bu da gene onun bir sevdiği ifade. Bakın likes deniliyor. Sevdiği olduğu için buradaki pul toplamanın altına da gülen suratı çizmemiz gerekmekte. But he doesn't like playing football. Şimdi like deseydi sevmek oluyordu ama doesn't dediği için, başına doesn't'ı getirdiği için olumsuz olacak. Yani futbol oynamayı sevmiyormuş. Bunu anlayabiliriz. Buraya da futbolun altına da e, ağlayan suratı, yani üzgün suratı çizmiş olalım. At home, evde he plays computer games. Zaten hani bilgisayar oyunu oynadığını söylüyorsa arkadaşlar, geniş zamanda düzenli olarak yapıyorsa bunu, onu da kesinlikle sevdiğini söyleyebiliriz. O yüzden de bilgisayarın altına da gülen suratımızı çizelim. Böylelikle basketbolu seviyor, futbolu sevmiyor, bilgisayar oynamayı seviyor. Ee, buradaki belirgin olmamış, şunu da düzeltelim. Pul koleksiyonu yapmayı da sevmekte. O da bir hobisi, sevdiği bir ifade. Burayı da tamamladık. Sıra geldi D bölümümüze. Burada da what time is it deniliyor. What time is it ne demektir? Saat kaçtır demektir. Önemli bir kalıp, bunu bilmekte fayda var. Böyle bir soru karşınıza çıkacaktır. Yani böyle saat sorusu karşınıza çıkacaktır. üç tane yıldızımızı arda arda atalım. Ve bakalım. Şimdi öncelikle bu saatleri yazmadan önce bu saatlerin dijital saat olarak kaç gösterdiklerini sırayla bir yazalım. Bu saat kaçı gösteriyor? dört sıfır beşi gösteriyor arkadaşlar. Buradaki saatimiz sekiz otuzu göstermekte. Buradaki saatimize bakacak olursak on elli beşi göstermektedir.
Buradaki saatimize baktığımızda bu da saat tam olarak dokuzu göstermektedir. Buradaki saatimizde iki on beşi göstermektedir diyebiliriz. Sonra gelin birlikte bu saatleri İngilizce bir şekilde yazmış olalım. Tabii ki de bunları İngilizce yazmamız isteniliyor bizden. Şimdi saatleri yazmadan önce şunu bilmemiz gerekiyor. İki tane kalıbı bileceğiz. To'yu ve past'ı. Past Türkçe'de dediğimiz gibi geçiyor olacaktır. To ise kala demektir. Hani atıyorum biz dörde beş kala diyoruz ya. Burada da e, o kala yerine to'yu kullanacağız. Sonra dördü beş geçe diyoruz ya. Burada da past'ı kullanacağız. Past geçmek, to ise kala anlamında. Bunları Türkçeleştirebiliyoruz böylelikle. Ve devam edelim bakalım ilkiyle. dört sıfır beşi nasıl söyleyebiliriz? Türkçe'de nasıl söylüyoruz? dördü beş geçe diyoruz arkadaşlar. dördü beş geçiyor diyoruz. O zaman hemen öncelikle it is diyeceğiz. It is kaçı beş geçiyor? dördü beş geçiyor. Five past four dediğimizde arkadaşlar it is five past four, yani saat dördü beş geçiyor demiş oluyoruz. Böylelikle bu kadar basit. Bakın beş geçiyor, kaçı dört. Bu kadar basit. Sonra sekiz buçuk diyebilmek için özel bir kalıbımız var. Half past da arkadaşlar buçuk anlamındadır. Bu yüzden de it is half past kaç? sekiz. Eight. It is half past eight şeklinde söylemiş oluyoruz. Sonra buna bakalım. on elli beşi nasıl söylüyoruz? Türkçe'de biz arkadaşlar nasıl demekteyiz? Saat on bire beş var diyoruz değil mi? on bire beş, pardon, on bire beş var diyoruz. Tamam. on bire beş kala var. İkisi de aynı şey. on bire beş kala bu sefer de bunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki it is five to kala kaça? on demiyoruz bu sefer çünkü on bire. Bir üstüne kala olduğu için on bir dememiz gerekiyor. eleven dememiz gerekmekte. Burada dikkat etmeniz gereken kalalarda bir üstünü dememiz gerekiyor. Yani burada on elli beş veriliyorsa beş kala diyebilmek için on bire beş kala demek için burada on biri kullanmamız gerekecektir. Buraya bakalım. dokuzda nasıl söylenecektir? It is nine o'clock. O'clock da tam olarak hani tam saatlerde kullanılan bir ifademizdir. Bunu da bilmekte fayda var. Püf, püf noktası olarak söyleyebiliriz. Bir de çeyreklerde bir ifademiz var arkadaşlar. Ee, burada da quarter'ı kullanacağız. ikiyi on beş geçe olduğundan dolayı it is a quarter, a quarter e, past dememiz gerekiyor. Geçe olduğundan dolayı it is a quarter past two şeklinde ikiyi on beş geçe şeklinde ifademizi söylemiş oluyoruz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından E bölümümüze devam edebiliriz. Burada da bize bazı aktiviteler veriliyor. Bu aktiviteleri resimlerle eşleştirmemiz istenilmekte. İlk aktivitemize bakalım. Brush teeth. Brush teeth ne demektir? Dişleri fırçalamak demektir. Ve burada hangi resmimizde anlatılıyor? Ortadaki resmimizde brush teeth anlatılmakta. Buraya da brush teeth yazalım.
Get dressed üstünü giymek demektir ve burada sonuncu resmimizde üstünü giyindiğini söyleyebiliriz. Buraya da get dressed demiş olalım. Get up ise kalkmak demektir ve buradaki çocuğun yatağından kalktığını söyleyebiliriz. Get up işte uyanmak anlamındadır. Wake up, get up bunlar aynı anlamda ve buradaki çocuk da uykusundan uyanmakta. Buraya da get up demiş olalım. Go to school okula gitmektir. Baktığımızda back to school okula geri dönüş deniliyor. Yani okula gideceğiz arkadaşlar. Bu yüzden buradaki go to school'la bu resmimizi de bağdaştırabiliriz. Go to school demiş olalım. Play soccer futbol oynamak demektir ve buradaki son resmimizde de futbol oynama bize resmedilmekte. Buraya da play soccer demiş olalım. Böylelikle E bölümümüzü de tamamlamış olduk. Diğer bölümümüze geçelim. Burada da gene bize bazı kelimeler ve resimler veriliyor. Bu kelimelerle resimleri eşleşeceğiz. Zaten İngilizce sınavlarının klasik sorularındandır kendileri. Bakalım. Medicine. Medicine ne demektir? İlaç demektir. İlaç hangi resmimizde var? Bu resmimizde var. Buraya da medicine yazmış oluyoruz. İlaç demektir. Lemon and mint tea. Limon ve lemon and mint tea de arkadaşlar nane limon demektir. Türkçedeki lale, nane limonun ta kendisidir. Buraya da lemon and mint tea şeklinde söylemiş olalım nane limonu. Plaster da e, Türkçedeki flasterle alakalı olacaktır. Yani yara bandı olarak söyleyebiliriz. Buraya da plaster'ı yazmış olalım. Bed yatak demektir. Buradaki resmimizde verilmiş. Yapıştıralım. Water su demektir arkadaşlar. Buraya water'ı yapıştırıyoruz. Doctor doktor demektir. Son resmimizde doktor söz konusu yazalım. Hospital ise hastane demektir. Buraya da hospital'ı yazmış olalım. Böylelikle F bölümünü tamamladık ve devam ediyoruz G bölümümüzde. Burada da arkadaşlar gene bize bazı cümleler veriliyor. Bu cümlelerin hangi resimle alakalı olduğunu altına yazmamız gerektiği söylenmekte. Yani burada bazı kişiler kendilerini anlatıyor. Bu anlatılan kişilerle resimlerdeki kişilerin eşleştirmesi bizden istenilmekte. İlkine bakalım. My name is Ayşe. I have a stomachache denilmekte. Stomachache arkadaşlar karın ağrısı demektir ve karın ağrısının anlatıldığı resim nerede verilmekte? Son resmimizde, en sağdaki resmimizde verilmekte. Gördüğünüz gibi karın ağrısı anlatılmakta. Buradaki hastalıklarda oldukça önemli. Burası karın ağrısı anlamındadır. Buradaki resmimizin altına biri yazıyoruz. Veya direkt adını yazalım. Ayşe yazalım. Kişileri tanıtacağız.
My name is Ahmet. Benim adım Ahmet. I have a sore throat. Sore throat da boğaz ağrısı demektir. Ve beşinci resmimizde boğaz ağrısı çektiğinden dolayı bunun Ahmet olduğunu söyleyebiliriz. üç. My name is Merve. I have a fever. Fever ateş demektir arkadaşlar ve Merve'nin ateşi varmış. Ve baktığımızda gördüğünüz gibi ağzında bir tane e, termometre var ve termometre neyi ölçer? Ateşi ölçer, sıcaklığı ölçer. Bu yüzden de e, buradaki kişinin ateşi olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da Merve'yi yazalım. My name is Osman. I have a broken arm. Benim adım Osman. Benim kolum kırık denilmekte. Kolu kırık olan da bir resimde, bir numaralı resimimizde olduğundan dolayı buraya da Osman'ı yazalım. Osman'ın da kolu kırıkmış. My name is Elif. I have a headache. Headache de baş ağrısı demektir. Ve dört numaralı resmimizde görüldüğü gibi Elif'in başı ağrımakta. Altına Elif'i yazalım. My name is Murat. I have the flu. The flu da arkadaşlar nezle, grip anlamındadır. Ve bunu da nereye yazacağız? üçün altına yazacağız. Gördüğünüz gibi burun akıntısı var. Nezle olduğunu, grip olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da Murat'ı yapıştırıyoruz. Burayı da tamamladık. Sıra geldi son bölümümüze. Burada da bize verilen bazı soruları kendimize göre cevaplamamız istenilmekte. Bu soruları ben arkadaşlar kendime göre cevaplamış olacağım. Yani mış gibi cevaplayacağım. Siz de kendinize göre cevaplarsanız en iyi puan alacağınızı söyleyebilirim. İlk sorumuza bakalım. Where are you from? Where are you from? Nerelisin demektir. Ve ben nereli olayım? Ben arkadaşlar Bursalı olayım. Ne demem gerekiyor? You ile sorduğundan dolayı I ile cevap vermem gerekiyor. Çünkü bana soruyor soruyu. I am from Bursa şeklinde söyleyebilirim. I am from Bursa. Ben Bursalıyım. Sen nerelisin? Ben Bursalıyım. Bu kalıplarımız oldukça önemli. Bunu zaten bilmeniz gerekmekte. What is your favorite class? Favorite favori demektir. Class ders demektir. What is your favorite class ise senin favori dersin nedir demektir. Benim favori dersim İngilizce dersi olsun. O zaman ne diyeceğiz? Ee, it is English de diyebilirsiniz ama bu basit olur arkadaşlar. Ben sizden şunu demenizi tavsiye ederim. My favorite class is English demeniz daha doğru olacaktır. Daha toplu ve düzenli bir cümle. Öğretmeniniz de daha çok sevecektir. Bakın your favorite diyor ya, bunu ben my favorite yani senin diye soruyor. Cevap verirken benim diye cevap vermem gerekiyor. My favorite class, sonra bak class dedik, sonra buradaki is'i kullanıyoruz ve ne olduğunu yazıyoruz. English. Ben İngilizce dedim, İngiliz dedim arkadaşlar. Siz hangi dersi seviyorsanız, hangisi sizin favori, favori dersinizse onu yazabilirsiniz.
üç. Do you have breakfast at home? Evde kahvaltı yapar mısın diye sormakta. Şimdi bu sorularda ya yes diyeceğiz ya da no diyeceğiz. Çünkü do ile sorulmuş. Do ile sorulan sorularda ya yes ya da no ile cevabımıza başlamamız gerekiyor. Ben hem yapanlar için hem de yapmayanlar için iki e, cevabı da söylemiş olacağım. Yapıyorsak eğer yes I have breakfast at home dememiz gerekmekte. Arkadaşlar bu ne demektir? Evet, ben evde kahvaltı yapmaktayım demektir. Eğer kahvaltı yapmıyorsanız da o zaman da şunu diyeceksiniz. No ile başlayacaksınız. Virgül koyacaksınız. No, I have haven't veya have not da diyebilirsiniz. Have not breakfast at home. Pa- e, pardon arkadaşlar, düzeltelim. E, burada I don't have breakfast dememiz gerekiyor. Haven't diyemeyiz burada. I don't veya do not demeniz gerekiyor. I don't have breakfast şeklinde ifademizi doldurmamız gerekiyor. Çünkü do ile sorduğuna göre don't'la olumsuz bir şekilde cevap verebiliriz. No, I don't have breakfast dediğimizde hayır ben kahvaltı yapmam, at home evde kahvaltı yapmam şeklinde bir cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Ben yapanlar için hem de yapmayanlar için cevapladım. Sonuncusuna bakalım. What is your hobby, favorite game? Ee, burada arkadaşlar senin hobin nedir veya favori oyunun, e, favori sporun nedir diye sorulmakta. Bizim hobimiz de ne olsun? Basketbol oynamak olsun. Ne diyeceğiz? My hobby, gene your hobby diye söylediğinden dolayı my hobby'ye çevirmemiz gerekiyor. My hobby is basketball. Basketball şeklinde söyleyebiliriz. Bu tabi e, futbola göre, soccer'a göre, futbola göre, handbola göre, voleybola göre veya başka bir şeye göre değişebilir arkadaşlar. Kendinize göre cevap verebilirsiniz. Bas en basitinden basketbol sizin bir hobiniz olabilir. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videomu görebilirsiniz. Hatta şuralardan da ulaşabilirsiniz. Ve son olarak bir yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak, kendinize çıkarıp çözmek istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimize sizleri bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sınavdan kaç aldığınızda yazmayı unutmayın.